AK Parti hükümetleri iktidara geldikten bu yana Türk ekonomisi beton ekonomisi ve borç ekonomisine sıkışmıştır. Ülkenin elinde var olan kaynaklar ya beton ekonomisiyle harcanmış ya da Suriyelilere peşkeş çekilmiştir ve peşkeş çekilmeye devam etmektedir. Erdoğan'ın beton ekonomisinden menfaat sağlayan yandaş firmalara ya da beşli çeteyi ve Suriyelileri düşündüğü kadar Türk milletini düşünmediği açıktır. Türk milletine ait olanlar, yetimin, öksüzün hakkı olanlar ya beşli çetelere ya Suriyelilere ya saray itibarını koruma adına ya da 3-5 maaşlı yandaş partiliğe aktarılmış ve aktarılmaya devam etmektedir. Türk milleti hayat pahalılığı, enflasyon ve borç altında eziliyor. AKP hükümetlerinin uyguladığı yanlış ekonomi politikalardan dolayı borç batağına itilmiş küçük işletme ve esnaf, Türk işçisi, memuru ve çiftçisinin icra takipleri ile alın terine el konulmaktadır. Türk milleti evinin nafakasını sağlamakta ne yazık ki zorlanmaktadır. Evinin, çocuklarının en temel ihtiyaçlarını karşılama konusunda bile sıkıntı çekmektedir. Erdoğan ekonomimiz Cumhurbaşkanlığı sistemiyle uçacak demişti. Evet, Erdoğan ekonomimizi uçuruyor. Patates %70, tavuk etinde %68, domateste %62, makarnada %40, tüp gazda, zeytinyağında, unda, şekerde, kırtasiyede, kitaplarda fiyat artışları aldı başını gidiyor. 1 litre zeytinyağı 50 TL. Tabii bu basın toplantısı bittikten sonra ne olacağını bilmiyoruz. 5 litre zeytinyağı 250 TL'ye ulaştı. 5 litrelik ayçiçeğinin fiyatı 52 liradan 130 liraya çıktı. Bir çuval ekmeklik un 100 liradan 400 liraya yaklaştı. Evet, Türk milleti ekmeklik un alamayacak noktaya getirilmiştir. Türk milletine öneriniz nedir bu krizde Sayın Erdoğan? Biraz daha ucuz ekmek alabilmek için veya yağ alabilmek için, şeker alabilmek için saatlerce sırada beklemesini mi öneriyorsunuz? Ya da ekmek yerine siz de pasta yemesini mi önerirsiniz?